Zaten niyeyse.
Başka hünerleri de varmış, onları da öğrendik.
Yapma ya. Neymiş mesela?
Hocaları baştan çıkartmak mesela.
Özür dile çabuk.
Ne dileyeceğim ya?
Özür dileyeceksin dedim.
Özür dilerim.
Bir daha ağzından çıkanı kulağın duysun.
Sen kaşındın.
Ya saçmalama kızım ya. Vallahi kızmadım.
Yemezler Güven.
Tamam kızdım. Ama niye kızdım? Bir sor, bir sor.
Paraları göremeyince aklın başından gitti tabii.
Ya sen beni hiç tanımamışsın. Asıl ben evlilik mevzusuna çok kızdım. Niye söylemiyorsun bana? Niye paraya ihtiyacım var demiyorsun? Biz ortak değil miyiz ya? Senin paran benim param mı var Allah aşkına Biricik?
Güven. Ya zaten bu para mevzusu içime dert oldu. Ya başka bir yolu olsa gerçekten yapmazdım.
Tamam ya hiç sorun değil. Ben zaten parayı hiç önemsemiyorum. Önemli değil. Ben parayı yine toplarım. Ama şu kalbimin kırılan parçaları nasıl toplayacağım ben? Beni nikahına bile çağırmıyorsun. Kimle evleniyorsun, nerede evleniyorsun hiçbir şey bilmiyorum. Onu bile söylemiyorsun.
Ya niye söylemeyeyim Güvencim? Şeyde...
Alo? Biricikçim? Yapma. Yapma. Yapma, yapma. Ah. Ya şu an şu noktada mı? Lan! Ah. Bir bu eksikti ya. Of.
Osman amcacığım. Senin ne işin var burada?
Ne o, çok mu şaşırdın?
Şaşırdım tabii yani siz bizim otele pek gelmezsiniz de. Mine'ye bakıyorsanız burada değil.
Biliyorum. Ben senin için geldim zaten. Bundan sonra ensendeyim. Benden habersiz bir tek adım atmayacaksın.
Tamam Osman amcacığım, ben anladım sizi. O zaman siz keyfinize bakın, ben buralardayım. Ali gel. Osman amcamla ilgilenin. Çay, kahve, yemek, su ne isterse, tamam mı?
Tamam. Yo yo yo. Beni rüşvetle kandıramazsın.
<laughs> Aşk olsun Osman amca, ne rüşveti? İkram bunlar, ikram.
Ha, ikrammış.
Atakan'ın istediği gibi bir yer açmamız için bizim en az 40-50 bin liraya ihtiyacımız var. Ama biz anca 20 bin lira biriktirebildik.
Ciddi misin ya? Bu kadar kısa zamanda nasıl biriktirdiniz o parayı?
Emine evin halini görmüyor musun? Ya yalnız o da değil. Yani ben bir yıldır alışveriş yapmıyorum. Sürekli aynı şeyleri giyiyorum. Düşün ben.
Niye pastane açmak istiyor ki? Benim bildiğim Atakan yemek yapmak ister. Tamam, sizin düğününüzde yediğim pasta çok güzeldi ama...
İlk geldik biz buraya. Atakan şimdi çalıştığı fabrikaya daha yeni girmiş. Yani söylemiyor ama çok mutsuz, istemiyor orada çalışmak.
Niye ki?
Çünkü hiçbir şey yapmasına izin vermiyorlar. Bir gün geldi işten, nasıl sinirli, nasıl kızgın. Ben de hemen eline verdim hamuru, şekeri, suyu. Çünkü öyle yapınca rahatlıyor.
Aynen, ben de açıyorum PlayStation Deniz'e, rahatım.
Ha işte aynen öyle. Sonra bu böyle kendi kendine bir şeyler yaptı. Kurabiye ama değil, içi yumuşacık. Görsen ev nasıl kokuyor. Ya bir yerden vanilya, bir yerden çikolata bastırıyor.
Ay tahmin edebiliyorum ya.
Ya sokağa taşmış koku, farkında değiliz. Çocuklar oyun oynuyormuş, kokuyu alınca dayanamayıp kapıya gelmişler. Bir tanesi geldi korka korka. Tabii Atakan durur mu? Bütün <laughs> tepsiyi dağıttı. Ama çocuğu görsen nasıl mutlu oldu. Hele Atakan, canım benim ya. Yani gözleri doldu mutluluktan. İşte o günden beri bizim tek hayalimiz bu pastane oldu.
Ne güzel ya.
Çok güzel.
Selam. Siz girmiyor musunuz?
Birazdan gireceğiz herhalde. Dün gece çok geç yattık da hala kendimize gelemedik. Buyurun, bir şeyler içelim.
Peki olur.
Babası kılıklı ne olacak? <laughs>